Evet arkadaşlar, Tinkercad uygulaması tasarım 6. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte bir satranç taşı tasarlayacağız. Bakalım hangi satranç taşımız olacak. Öncelikli olarak sağ üst köşeden yeni 3D tasarım diyerek tasarım çalışma alanımıza geçiş yapıyoruz. Evet, şimdi çalışma yüzeyimize ilk olarak bir silindir ekleyeceğiz ve bu silindirimizi şöyle biraz yakından görelim. Çapı 20, diğer taraftan da baktığımız zaman da çapı 20. Bu silindirimizin taraf kısmını en sonuna kadar getiriyoruz. Çünkü şeklin daha pürüzsüz olmasını sağlıyor bu durum. Ve yüksekliğimizi 4 birim olarak ayarlayacağız. Evet. Ve bevel ve segmentimizi de en son köşeye getirdik. Bu sayede çizgi köşelerimizi yuvarlaştırmış keskin hatlardan kurtarmış olduk. Evet, ilk nesnemizi koyduk. Şimdi ikinci nesnemiz küre. Küremizi alıyoruz ve çalışma alanımıza küremizi koyuyoruz. Küremizin çapı 18 birim olacak. Şimdi bir köşeden seçtik ve burada 18 diyoruz. Diğer köşeden de seçtik. Buradan da 18 yaparak küremizin çapını 18 birim yapmış olduk. Yüksekliğini de buradan aşağıya getireceğiz. Hatta buradan tıklayarak da kendimiz bunu gerçekleştirebiliriz. Şöyle 5 birimlik bir küre yapalım. Bu küremizi şöyle tutuyoruz ve 1, 2, 3 birim yukarıya kaldırdık. Sonra bu iki nesnemizi aynı anda seçip hizalama bölümünden ya da klavyeden R harfine de tıklayabiliriz. X ekseninde ortalıyoruz ve Y ekseninde ortalıyoruz. Evet, Z ekseninde ortalamıyoruz. Evet, X ekseninde ve Z ekseninde ortaladık ve satranç taşımızın ikinci şeklinde koymuş olduk. Diğer şeklimiz yeniden bir küre alacağız. Burada böyle alt kısmında, satranç taşımızın alt kısmında boğum boğum bir şekil vermeye amaçlıyoruz ve tekrar küremizi aldık. Bu küremizin çapını da En alttaki şeklimiz 20 idi. Bir üstündeki küremiz 18'di. Buradaki küremizin çapı da 16 birim olacak. Diğer köşeye de tıklayalım. 16 birim yaptık. Şimdi buradan küremizi şöyle küçülteceğiz. Hatta 2,5 diyelim ve şöyle çok ince bir şekil haline getireceğiz. Ve bunun üst tarafından tutup şöyle yukarı doğru kaldıracağız. Tüm nesnelerimizi seçelim. Hizalamaya geleceğiz. Hizalamayı çok sık kullanacağız. Y ekseninde x ekseninde ortalayacağız ve y ekseninde de ortalayacağız. Bakalım. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi birazcık daha içeri almamız gerekiyor. Üstteki nesnemizi seçtik ve şöyle, evet, şöyle biraz bir birim daha içeri alarak tam üstüne oturtmuş olduk. Dördüncü şeklimiz koni. Şöyle hepsini bir seçelim. Şöyle biraz kenara koyalım. Konimiz burada. Konimizi alıyoruz ve çalışma yüzeyimize koyduk. Konimizin çapı da 20, 18, 16 idi. Konimizin çapı da 14 olacak. Buradan 14 diyoruz ve diğer kısımdan da 14 diyoruz. Evet, 14'e 14'lük bir koni çapımız oldu. Şimdi şu nesnemizin tamamını bir seçelim ve yüksekliğine bakalım. Evet. Tamamını seçelim ve yüksekliğine bakalım. 9,5. Buradaki nesnemizi yukarı kaldırmak için biraz tıkladığımızda şurada yükseklik kısmına 9,5 yazdığımız zaman tam bu kısma gelmiş olur. Ve buradan tekrar bütün nesnelerimizi seçiyoruz. Hizalama kısmından x ekseninde ve y ekseninde olmuş oldu. Evet. Biraz şimdilik biraz yaklaşayım. Ve bu konimi şöyle biraz bana doğru çekersem, evet, belki bir birim biraz aşağıya indirebilirim.
Evet, burada görmüş olduk. Şimdi tabii ki bu konimizin biraz uzatacağım. Sadece koniyi seçiyorum ve şöyle siyah üçgenden tutup yukarı doğru, pardon, şuradaki kareden tutup yukarı doğru çekerek konimizi biraz uzattık. Şöyle uzun bir şey haline getirdik. Böyle uzaklaştırırsak biraz görmüş olduk. Evet, uzun bir koni haline getirdik. Şimdi bunun şöyle uygun bir yerinden kesmek istiyorum. Bunun için şöyle bir delikli kutu alacağım. Bu delikli kutuyu sileyim. İsterseniz normal bir şekil aldığınızda o kutunun ayarlar kısmından deliği seçerek de yine delikli kutu haline getirebiliriz. Şimdi bu delikli kutumu birazcık tutarak şöyle uzatıyorum ve şurayı kapatayım ve bunu çok uzatmayayım, biraz kısaltayım ve bunu biraz yukarıya kaldırıyorum, yukarıya kaldırıyorum. Şöyle uygun bir yerden kesecek şekilde getireceğim. Şimdi bunu kestikten sonra ölçümünü yapacağım. Yaklaşık olarak şu mor renkli alanın 26 birimlik bir alan olmasını istiyorum. Öncelikli olarak bütün nesnelerimi seçeyim. Hizalama kısmından yine x ekseninden ve y ekseninden hizalayayım. Sonrasında şöyle biraz yaklaşayım. Sadece konimle kesilen alanı seçiyorum ve diyorum ki bunu gruplandır. Gruplandır dediğim zaman evet böyle kesmiş oldu. Şimdi bakacağım bunun boyutu 26 santim. Evet, bayağı uygun bir şey oldu. Eğer 26 santim olmasaydı, yani daha 24 santim, 23 santim olsaydı o zaman geri al diyerek buradaki konimi, şu delikli cismi birazcık daha yukarıya kaldırıp yeniden kesecektim. Ama tam santimi yakaladığım için şu anda benim için bu yükseklik olabilir. Ben 26 santimlik bir kesik alan oluşturdum. Şöyle biraz yaklaştırayım.
Evet, bir sonraki şeklimiz tekrar küre. Şu üst kısmı bir küre yerleştireceğim ve buradaki konimin taban çapı olan 14 çapında olacak. Şöyle alalım bir tane konimi. Evet, burada çapımızı 14 olarak ayarlıyoruz. 14. Diğer taraftan da tekrar 14 olarak ayarlıyoruz. 14 ve yüksekliğini olabildiğince 5 birim ya da buradan kendimiz tıklayarak 4 birim, ihtiyaca göre tekrar değiştirebiliriz. Şimdi ben buranın yüksekliğini tamamını seçerek bakacağım. Bakıyorum. 35 birim. O zaman buradaki küremi 35 birim yukarıya kaldıracağım. Buraya tıkladığım zaman hafif böyle bir yukarıya kaldırma yaptığım zaman burada yüksekliğimi belirtiyor. Buradan tıklıyorum. 35 diyorum ve 35 birimlik yukarıya kalkmış oldu. Sonra bu nesnelerin tamamını seçiyorum. Tekrar hizalamadan X ekseninde ve Y ekseninde hizalıyorum. Şöyle biraz bakayım. Evet. Bu konimi birazcık daha inceltmek istiyorum. O yüzden de şöyle tıklayıp 3 birim haline getireyim. Evet, şöyle bir mouse'un sağ tuşuna basılı iken hareket ettirerek yapmış oldum. Evet, şimdi bir sonraki şeklimde yine koni alacağım. Konimi alıyorum ve bu konimin çapını 12 birim yapacağım. Deminki evet, 12 birim yaptım. Buradan da 12 birim yaptım. Evet, böyle bir koni oluşturdum. Evet, deminki ismini unutuyorum hep. Küremin çapı 14'tü. Burada 12 birim yapacağım. Ve bunu ters çevirmek istiyorum. Bunu iki türlü ters çevirebilirim. Şu üst tarafa tıklayıp şuradan 180 derece diyerek ters çevirebilirim. Ya da geri alayım. Daha kolay bir ters çevirme yöntemimiz var. Bu konim seçiliyken sağ üst köşedeki ayna seçeneğine tıkladığımda bunu X ekseninde mi, Y ekseninde mi yoksa Z ekseninde mi, yani dikey alanda mı ters çevireceğimizi gösteriyor. Tıkladığım zaman bakın bu şekilde ters çevirmiş olacağım. Şimdi ben buradan böyle toplam nesnenin boyutuna bir bakayım. Üstten tıkladığımda 38 birim.
Buradaki nesnemi, konimi seçiyorum ve biraz küçültüyorum. Bayağı bir küçültüyorum şöyle. 6-7 birimlik yaptım. Sonra bu nesnemin yukarı kaldırmak için üçgenden tıkladığımda burayı 38'de biraz içerisine girecek. Şöyle 35 yapayım. Ve hepsini birlikte seçip tekrar hizalama kısmından X ekseninde ve Y ekseninde hizalıyorum. Evet. Şimdi birazcık daha içine sokacağım. O yüzden şu ters silindirimi tutup evet, birkaç kademe içeriye sokmuş oldum. Şimdi tamamını seçeyim. Şöyle biraz daha benim çalışma alanıma gelsin. Evet, yavaş yavaş piyonumuz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu piyon parçamızın üstüne şöyle bir silindir koyacağım. Bunun için başka bir şey daha göstermek istiyorum. Şu çalışma yüzeyi ekleyeceğim. Çalışma düzlemi ne işe yarıyor? Şimdi ben bu çalışma düzlemini tutup şuradaki en üst satranç şeklimin en üst kısmına tıklayıp bırakırsam artık çalışma yüzeyim bu satranç yüzeyinin en üstünde olur. Buradaki herhangi bir nesneyi tutup eklediğimde buradaki en üst düzleme eklenmiş olacak. Eğer böyle yapmamış olsam geri alayım. Burayı da geri alayım. Ben bu nesneyi eklediğimde bu tabana eklemiş olur ve bunu yükseltmek zorunda kalacağım. Normalde diğer işlemlerde yükselttim ama bu sefer çalışma yüzeyi alıyorum. Hem çalışma yüzeyini de göstermek için üst tarafa ekledi. Bu sefer silindirimi alıyorum ve bu en üst düzeye yüklüyorum. Bakın direkt en üst tarafa eklenmiş oldu. Tabii bu diğer işlem taraflar kısmında belirginleştiriyorum. Diğer nesneleri de unuttum. Onları da belirginleştirmem gerekiyor. Birazdan onu da belirginleştireceğim. Buradaki silindirimin çapını 14 yapacağım. Buradan 14 birim yapıyorum. Diğer taraftan da 14 birim yapıyorum. Ve yüksekliğimi de 7 birim yapacağım. Evet, şimdi çalışma düzlemi ile ilgili işim bittiği için tekrar buradan çalışma düzlemini alıp alt kısma ekleyerek buradaki kısmımı tamamlamış oluyorum. Ve bütün nesneleri seçip yine hizala diyerek hizalama seçeneğini çok sık kullanıyoruz. Bakın X ekseninde ve Y ekseninde nesnemi hizalamış oldum. Şimdi diğer nesneleri de pürüz yapalım. Küreyi seçtim. Adımlardan yapıyorum pürüzsüz yapmak için. Konimi seçtim. Burada konimiz için yok. Buradaki nesnemi seçtim. Pürüzsüz yapıyorum.
Bir alttaki nesneyi seçtim. Burada da adımları son hale getirerek pürüzsüz yapıyorum. Ve buradaki küremde de yine tarafları zaten son kısma getirmiştim. Evet. Şimdi tamamen nesnemi seçip şöyle biraz kenara ekliyorum. Şimdi buradan bir tane silindir alacağım. Evet. Bu silindirin çapını 2 birim, 2 birim yapıyorum. Ve şuradaki çapı da 2 birim yapıyorum. Ve bakın böyle bir içi boş, delik, düz bir çubuk oldu. Tabii ki bu düz çubuğumu yatay konuma getirmek için şuradaki kısma tıklayıp 90 derece, evet, yatay konuma gelmiş durumda. Ve bu nesnemi alayıp tam yüzeye 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1 ve 0, eksi 1 oldu pardon, 1, 0. Evet, tam yüzeye oturttum. Şimdi bu önemli. Bu yatay çubuğumu seçiliyken şuradan duplicate diyerek, yani nesneyi çoğaltma diyerek tıklıyorum ve çoğalttım. Şimdi burada iki tane nesnem var. Bunlardan yataydakinin bir tanesine tıklayıp 30 derece yön kaydırmış oldum. Şimdi bu 30 derece yön kaydırma işlemini devam ettirdiğimde başka hiçbir şeye tıklamadan, işlem yapmadan tekrar duplicate'e tıkladığımda üçüncü şeklimde yine bir 30 daha kaydırarak, dördüncü şeklimi bir 30 daha kaydırarak, beşinci şeklimi ve altıncı şeklimi oluşturarak şöyle bir şekil oluşturmuş oluyorum. Şimdi bu şeklin, tabandaki bu şeklin tamamını seçip gruplandır diyerek şeklimi bir grup haline getirdim. Ve tabii ki bu bir delik şekil. Buradan satranç taşımın toplam hacmini bakıp seçip yükseklik kısmına bakıyorum. 47. Ben buradaki nesnemi yükselteceğim. Yükseltirken 47 yerine şöyle 46 birim yapayım. Evet, 46 birim yaptım ve tamamını seçtim. Tekrar hizalamadan X ekseninde ve Y ekseninde hizaladım. Şöyle biraz yaklaşayım. Bakalım içeriye ne kadar girmiş. Biraz içeriye girmesini sağladım. Şimdi burada sadece delik ve turuncu renkli silindirimi seçerek gruplandır diyerek evet, bir şekil vermiş olduk. Bu delikler benim için yeterli mi? Eğer yeterli değilse geri alıyorum. Ve şuradaki delikli silindirimi seçip biraz yukarı kaydırayım.
Bir kademe daha aşağıya indirebilirim. Fakat çok inmiş oluyor. O zaman 46 çok fazla oldu. 45 az oldu. Ben de 45.5 diyerek buradaki yüksekliği ayarlamış oluyorum. Şimdi tekrar turuncu silindirim ile delikli şeklimi seçip gruplandır diyerek, evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir yüzey oluşturmuş oldum. Şimdi son olarak bir delikli silindir daha alacağım. Evet, delikli silindir alıyorum ve bunun çapını da şuradaki silindirimin çapı 14'tü. Bunun içerisine bir delik oluşturmak istiyorum. Bunun çapını da 12 ve 12 birim yaparak oluşturuyorum. Boyutunu biraz küçültebilirim. Çok büyük olmasına gerek yok. Nesnemin tamamını seçtim ve boyata bakayım. 47. Bunu da böyle bir 47 birim bir kere yukarıya çıkarayım. Sonra biraz indireceğim. Şuradan biraz seçtikten sonra gelen ifade bölümünden 47 birim dedim ve biraz yukarıya çıkarttım. Şimdi bunların hepsini seçiyorum. Tekrar yine her zaman kullandığım gibi hizalama bölümünden X ekseninde ve Y ekseninde hizalamış oldum. Evet, şimdi şurada tam üstüne gelmiş oldu. Kaç birim içeriye girmesini istiyorsam buradan seçiyorum. Böyle biraz kendime doğru yapayım. Evet, siyah noktayı görebilmek için buradan 1, 2 birim içeriye sokabilirim. İstersen biraz belki, evet, şimdi bu şekilde tekrar seçiyorum. Şu sadece turuncu alanımla bu alanı seçmek için gruplandır diyorum. Evet, bakalım. Evet. Yeteri kadar boşluk oluştu mu? Şöyle bakıyorum. Evet, yeteri kadar boşluk oluştu. Eğer yeteri kadar boşluk oluşturmadığını düşünüyorsanız geri al deyip tekrar buradaki nesnemi seçiyorum. Ve hani belki 1 santim daha yerleştirebilirim. Bir ihtimal. Ve şöyle sadece şu iki nesneyi seçerek gruplandır diyerek bakıyorum. Evet. Evet, bir kale oluşturmuş olduk. Ve kalemizi tamamladık satranç taşlarımıza. Şimdi hepsini seçerek gruplandır diyerek en sonunda Kale taşımızı tamamlamış oluyoruz. Ve ben bu kale taşını renk kısmından beyazı seçerek beyaz hale getirdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir beyaz kale taşımız oldu. Şimdi bundan duplicate diyerek çoğaltıyorum. Ve şöyle yan tarafa getiriyorum. Bakın iki tane beyaz kale taşımız oldu. Bu ikisini birlikte seçip tekrar duplicate diyerek çoğaltıyorum. Ve onları da şöyle yan tarafa getiriyorum. Ve bunların ikisi de seçiliyken rengini de siyah yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki tane siyah, iki tane beyaz satranç taşımız oldu. Kale. Evet, burada projemizin ismini verip tamamlayalım. Hasköy Satranç Kale Uygulaması diyelim. Evet, bugün tasarım uygulamamızda satranç taşı tasarladık. Kale taşını tasarladık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.